Evet arkadaşlar, şimdi sizinle sandık lootlarıyla win almaya çalışacağız. Şunları hızlı hızlı atalım hepsini. Nerede sandık varsa direkt oraya gideceğim. Şurada sandık var. Arkadaşlar, bu küçük sandıklarla loot win almaya çalışacağız. Hem şu küçüklerden hem böyle büyük sandıklar oluyor ya. Şöyle hemen hızlı. Niye yere yattı bu? Sıkıntı yok. Lan. Al şu sandığı. AKM bulduk, iyi. Bak. İki seviyeli çantayı. Bu muydu benim çantam? Buydu. Tamam. Şimdi oldu. Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. Başka neredeyse var? Sandık buralarda. Nerede sandık? Şurada da bir tane var. Hızlı. Lan. Neyse, sıkıntı yok. Lan. AKM'nin birinci sahası çok iyi ya. Bence. M762 mi AKM mi ya? Eko, M762 mi AKM mi?
Ben AKM'yi daha fazla.
Ha?
Ben AKM'yi daha fazla seviyorum.
AKM mi?
Üç kutu.
Ben de bulamadım ha. Kaç tane buldun sen şimdiye kadar?
2 3. Ama bir tanesi büyüktü böyle.
Ben de ya iki. Ha Eko, önümüzde adam. İkisi. Aha.
Dokunma.
Su ağaçtaki çok iyi daha.
Ben bunu çok az.
Mermimi bırakmadın ya. Allah cezanı vermesin.
Arabam bayağı yavaş.
Bak bomba atıyor bir de. Adamın lootunu alamıyoruz değil mi?
Hı? Yok.
Bak şurada.
Tek sandık lootu. Para da bulamadık aksine.
Ben güzel
Hem de Eko su sandıklarda lootlayabiliriz. Bu şeyden geliyor ya, Drakol'u falan öldürünce. Büyük sandık.
Bence zahmet olsun.
Yani sandık lootuyla. İstediğin sandık.
Abi loot da sandık oluyor.
Yok oğlum, onlar hariç. Şey sandıkları tek. Böyle loot sandıkları. İnşallah bize düşer ya. Ben şuradan biraz mermi almayacağım.
Abi sende yok mu o şeyden?
Hı?
Çevirmede yok mu?
Ne yok mu?
Hem tam sen de kullanmışsın.
Aslında suda bir tane daha vardı, onu da kullandık. Şansımıza belki üçünden bir tanesi. Üçünden bir tanesinden gelir değil mi lan?
Hı?
Zahmet gelsin.
Kutu gelir.
Hele hiç olmazsa kutu gelir dediğim gibi. Bak yakınlarda tek priyosunu atılık. İşaretle priyosunu. Ben işaretledim ya. Sen Pochinki'yi işaretle.
Niye?
Aklımızda kalsın. Biz öyle yapıyorduk Rasim abiyle. Dalıyorduk çünkü.
Hiç yerde kutu yok.
Oğlum harbi ya.
Bir tane daha kutu lazım bize. Gel buradakine bak mı? Aa kutu.
Ne o?
Hı? Bize en yakın olanına bak mı? Şu kutuyu alayım. Var mı? Bak bak bak. Bak bak.
Oğlum ne lan o?
Şey. Kutu buldum. Kutudan her şey çıktı. Tam saniyesinde bak.
Aa, arkamızda da açılık.
Hı? Bak bile kutusunu.
Ben şu arkamızdakilere bakacağım.
Bize gelmedi canım.
Aa, Eko geldi bize. Eko Draco'lan Eko senin yanında uç.
Abi kaykayım yok. Abi kaykayım yok. Aldılar.
Yemin et. Kutu gelmedi mi? Ha, geldik yanımıza. Al Eko'nun kutunun yanına gidelim.
Benim kutumu bırak, o benim kutum.
Yo, yere yer atlayacağız.
Hayır.
Lan lan Eko senin orada adam sıkı alır mısın? Ben alırım onu. Hiç robotun canını azaltma.
Tamam. Ben bu kutuları yükleyeceğim ama. Bakayım kutuyu.
Arkamızdan da biri sıkıyor.
Ya başlayalım adamlara ya.
Ben hiç peşindeyim.
Neyse aldık. Oğlum sakı gibi can kiti yok ya.
Ben şu kutuları açayım. Gel sen şunu aç. O en büyüğünü beraber açtık.
Hangisini açayım?
Şu. Bomba bomba.
Ama benim şansıma bende şey de yok Eko.
Hı.
Mermi de yok.
Ben o 400 tane falan mermim vardı. Şunu çok lazım olacak mermi. Var mı onda?
Uf iyi işe geldi, iyi iyi.
Niye? M116 değil mi?
Hmm. Neyse mermimiz çoğaldı var biraz.
Ben gördüm kutuyu ya. Bu adam ne verdi acaba?
Eko bir silah sen bir silah. Oğlum şurada lan.
Hı. Ya. Yalan söyleme bak. Aç ben enerjiyi alayım. Ne çıktı?
Vallahi MG ile AC32 çıktı.
Tamam almayayım yani.
Alın mı?
Hı.
Geldim Eko. Bottur büyük ihtimalle ya.
Hı.
Belli zaten. Eko gel bin. Lan patlatma direkt canı azalıyor bu adam şeyin.
Hı. Bu lazım mı? Lut lut.
Lan gelsene arkandayım.
Mermi mermi.
Mermi ben de bulamadım onu. 85 mermim var şu anda.
Bak benim çok param var da. Parayı harcayabiliyoruz değil mi?
Harcayabiliyorum. Nereden buldun, sandıktan mı?
Hı hı.
Harcayabiliyorum. Ama aslında harcamayalım. İlerleyende harcayalım. Bence. Bin.
Öyle mi? Bir bomba alayım valla, bomba alayım mermi. Çok lazım olacak.
Bence artık 4 seviyeli çanta falan gelmesi lazım oyuna.
Zahmet oluyor.
Hı?
4 seviyeye gelmesi lazım. Bir 4 seviye.
Oğlum bende şu anda 85 mermi. 220 mermim daha var. Benim şu anda çantalarım hepsi dolu.
Diğer robot almaya gideyim mi?
He?
Diğer robot almaya gideyim mi?
Ya bu hareket etmiyor, bunu al.
Ne hareket etmiyor?
Bu şey robot.
Oğlum robot hareket ediyor lan.
Gitmiyor.
Çok hızlı gitmiyor ama gidiyor yine, izi yapar.
Abi gitmiyor.
Nasıl gitmiyor?
Gitmiyor. Bak bunu şuralarda dur. Çok yaklaşmıyor. Sen bak, eğer sürmüyorlarsa al kaç.
Hangisini?
Şunu.
Oğlum oğlunu sürüyorlar, görmüyor musun? Eko gözünden mi kör artık?
Abi ben şimdi sürmeye başladım.
Nereye koyak bunu? Bence gidek ya. Aha. Ezdi mi?
Oha hayvan.
Bin Eko. Ha?
Ya bir şey al, şey bunu güçlendirici.
Ne güçlendirici?
Bunu doldurucu yani. Doldurucu. Canlı doldurucu.
He doğru lan, sen de al ben de alım, bekle.
Bunu buraya mı bırakacağız? Yaklaşsak da. Bak kaçmasınlar. Al. Bir tane.
Ben aldım.
Kaç tane aldık? Kendine mi aldın sadece?
Hı?
Kendine mi aldın?
Hı, bir tane alınıyor. Hadi Eko.
Bir tane mi alınıyor?
Bir tane alınıyor.
İstediğimiz kadar abi.
Lan işte alınıyor da ama şimdi bir tane eli kalabiliyor.
Evet tamam. Mermi falan var. Tamam abi.
Eko hadi Susa'ya Megatron'u öldürmeye gidelim.
Kim sürecek?
Hı?
Kim sürecek bunu?
Sen bilirsin.
Olsun Prime. Eğer adam akıllı canını azaltacağım diyorsan ben kullanayım.
Sen sık Eko, ben bunu kullanırım.
Ben de M96 M24 var.
Valla.
Hı.
O zaman ben sık, bende MG ile M4 var.
Ben biraz sağ.
Bekle.
Tamam bırak bırak ben.
Ben burada indim. Şunu da basayım. Acaba bunun sıkan var mıdır buna? Aha geliyor. Eko bana saldırtmaman lazım, biliyorsun değil mi? Bekle, alacağım onu. Aldım. Sıkıyorum Eko ben.
Şimdi sen nane yemedin mi? Gel sık sık lan sık.
Mermi değiştiriyor.
Tamam bunu alırım. Başka biri sıkmazsa alırım ben bunu.
Adamın canı kaç Eko, ben buradan göremiyorum ha.
Bitti bile.
Alır mı onu baygın?
Bu kadar.
Helal.
Bunu güçlenecek abi.
Hangisini?
O diğer şey dışarıdan daha iyi olur.
Megatron mu?
Hı.
Emin misin?
Yani sonlara karşı daha güçlü. Neyse bu kalsın.
Lan lan, lan. Oğlum adamın lootuna baktık. Neyse 4 tane kit attım. Aha. Sen kaçıyor.
Kaçtı ya.
Tamam bitirsen onu. Burada market yok mu ya? Bir mermi alın. Nereden sıkıyorlar?
Sonlandırdım. Hala neresi bana da?
Gel markete doğru gidelim.
Bunu bırakmayayım ben.
Alır mı onları?
Kaçtı ki.
Eko sandık bıraktıklar ha.
Nerede ki?
Optimus'u öldürdün ya ondan.
Yani o daha geldi mi ki?
Hı?
Daha gelmedi ki.
Geldi.
Yani şurada hiç gözükmüyor ki. Dur dur. Ayakta da şimdi.
İnşallah can kiti çıkar. Bende hiç can kiti yok ya. Full mermi aldım ben paramla.
Ben buna da göz var. Gel alırsın. Erken kişiler değil mi? Bana lazım.
O ağrı kesicilerini alsana.
Dur yerim yok.
He?
Yerim yok.
Gerek mi yok? Groza var.
Dur dur.
Niye?
Bunu ne yapıyordun?
Dur olmuyor ha, bekle dönüşüm. Böyle yap. Eko Eko adam sıkıyorlar. Nereden sıkıyorlar?
Bas. Hiç olmadı ki zaten. Yenisini alacak ama.
Aha araba önümüzde görüyorsan kuaför.
Bas. Kurtarmada kimse yok değil mi?
Yoktur bence.
Tamam.
Oğlum kurtarma bitik ki. Neyini kurtaracaklar Eko?
Mantıklı.
Aha.
23 kilim var ha. Sen bunu sürmeyi biliyor musun?
Oğlum abinin eski şoförlerden.
Ama İn sakın sakın.
Hadi.
İn sakın ineyim.
Oğlum gerek var mı sence? Böyle botlara.
Ezdim mi?
Hı.
Ama canlı dolduruyor. Dükkan içi canlı olarak. Bak var var.
Param var mı ki? Ne kadar?
51.
Oha, bana iki adım kiti falan alsana ya.
Tüm kutuları ben açtım ki zaten. Ben 10 tane 15 tane kutu açtım. Gel gel dükkana.
Hı?
Dükkan dükkan.
Nasıl sokuyorum ama?
Bilmiyorum ki. Sen parayı atayım. Birimiz şeyde dursun da alır kaçmasınlar.
Ben buradayım Eko. Ben şunun hazırı ben de severken fulldeyim.
Hı. Can kiti mi istiyorsun?
Hı.
3 tane.
Tam etti benimki. Bitti benimki.
Tamam 3 tane daha alalım.
Lan çantada yer yok diyor. Eko senin çantanda yer var.
Ben yine internetim gitti.
Nasıl?
Hı.
Benim çantada yer yok da alamıyorum ki adım kitini.
Nasıl ya?
Vallahi yok.
Var var. He. Şeyini değiştirdim tabancanı.
Hı.
Başka bir şey yok. Mermi gidiyor.
Hadi gidelim.
Bırak ben süreceğim. Sen sürmeyi bilmiyorsun. Şaka şaka.
Ya Allah bismillah. İyiyiz ya. Şu tarafa doğru kıysan biraz. Eko burası nereye gidiyor?
Havaya atıyor seni. Havadan inmek istediğin yer. Rahatına.
Aa drop var. Ya yok dur bu yok. AYK'da sağa doğru git.
Sen bu evde bırakayım. Aa dönüşemiyorum artık.
Dönsemiyor zaten.
Aa, ata çarptı.
Eko etsene sun Eko.
Abi sen nasıl ölüyorsun?
Oha.
Bana doğru gel Eko, boş ver. Eko açıkta şimdi. Öldüm ben ya. Oğlum adam nasıl öyle sprey atabildi ya? İn sık Eko, in. Ölürsen ölürsün. Böyle daha beter öleceksin çünkü.
Ölmedi.
YouTube faz mı dedi o? YouTube faz mı yazıyordu?
Hmm.
Neyse arkadaşlar, şimdi bugünkü videomuz bu kadar. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Bir sonraki seri için görüşmek üzere, bay bay.